Bugün kanalımda abimin bekar evine almış olduğumuz şöyle bir gardırop var. Onu beraber kuracağız. Şu demirlerden yanlış saymadıysam on iki tane var. Bir tane böyle kumaşı var. Böyle şu plastik bunlar, bunlardan altı tane var. Şimdi kurmaya başlayalım. Buradan bakarak yapacağım. Yanımda ablam var. Ablamla beraber yapacağız. Şimdi arkadaşlar şu plastik olan kutuyu, şu demirlerin delikleri var gördüğünüz gibi buralarda. Buralara takıyoruz. Şöyle. Evet, bu oldu. Şimdi ikinciyi de hemen takıyorum. Evet. Bu şekilde takıyoruz bunu. Tamam da şu şekilde göstereyim. Böyle. Şimdi diğer parçalarını da hemen hızlı hızlı bu şekilde takacağım. Şimdi böyle uzun uzun demirleri de şu taraftaki deliklere takıyorum. Ben bu tarafı yapıyorum. Ablam da diğer tarafı yapıyor. Hemen diğerini de takıyorum. Şimdi şu parçaları, şu plastik olan parçaları da bu taraf üst demirlere takıyorum. Şöyle. Şimdi bu iki plastiği taktıktan sonra bu demirleri buradaki deliklere takıyoruz. İkinci demirimizi de buradaki deliklere takıyoruz. Şöyle. Bu tarafı da bu şekilde. Şimdi son bu ortayı da taktıktan sonra böyle bitiriyoruz. Şimdi arkadaşlar buradaki demirleri arıyordum ben de. O da kumaşın içinden çıktı ve biz buraya şöyle bir raf gibi bir şey çıktı o kumaşın içinden de. O yüzden bu orta yeri ilk olarak buradaki burada delikleri var. Şurası, şurayı açıyorsunuz ve içinden hemen geçiriyorsunuz. Şurada. Burası böyle delik aslında. Şimdi hemen içine koyuyorum. Biraz zor oluyor. Şimdi bu şekilde geçiriyorsunuz. Şimdi bu taraf raf diye olacak. Raf olacak. Şöyle ve sonrasında tekrardan bu şekilde böyle takacaksınız. Ama hemen ben diğerini de takacağım. Şimdi hemen bu ucunu da koyuyorum. Şöyle.
Bunlar bu arada eğer ararsanız da kumaşın içinden çıkıyor. Haberiniz olsun. Sonrasında şunu da. Şimdi bu rafı bu şekilde taktık. Şöyle küçükler de buralara takılacak. Eğer böyle bir şey plastikleri takıyorum. O da şu şekilde olacak. Bu tarafları böyle olurken burası da bu şekilde şöyle bakın. Bu şekilde takıyorum. Bunları taktıktan sonra da en sonunda bunu takıyorum. Şöyle. Şimdi bütün hepsini taktık ve sıra şöyle büyük kumaşında. Kumaşını da hemen üstünden giydireceğiz. Hemen ben de onu takayım. Şimdi arkadaşlar ben buradaki hepsini çıkardım. Bütün hepsi. Sadece alt taraf kaldı. Buradaki deliklerin içinden şöyle kumaşı geçiriyorsunuz. Sanki kıyafet gibi giydiriyorsunuz. Sonra da arkadaşlar bunları tekrardan takıyoruz. Şimdi arkadaşlar en son bu şekilde göründü. Şöyle göstereyim. İçi de bu şekilde büyük. Ve alt tarafı, şu alt tarafı raf. Buraya askılıklarınızı koyabiliyorsunuz. Bu tarafları da böyle sağlam bir kurulumu. Benim videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.